Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Aziz Kaçmaz ile Gündem Özel programında bu haftada gündemi konuşacağız. Öne çıkan tüm gelişmeleri bu masada işleyeceğiz diyelim. Aziz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Dün inanılmazdı her yer. Yangın yeri, yurt dışı A B D çok kötüydü. Kan revan içindeydi ve tabii ki bunun bir sebebi var. Yapay zeka uygulaması, Çinli bir şirket, DeepSeek dediğimiz bir şirket ve Amerika'daki Nvidia önderliğindeki tüm şirketler eksi oldu. Nvidia sanırım eksi yüzde on altı falandı.
altı yüz milyar dolar değer kaybetti bir, bir gecede, evet.
Eksi değer kaybetti. İnanılmaz kötü. Yani yorum olarak da çok söylenen bir balon vardı, patladı gibi çok yorumlar var. Sistem olarak Çinli ya-, yapay zeka şirketinin özelliği aynı verileri, ChatGPT gibi aynı verileri daha az enerjiyle, e, e, çiple, daha az enerji çip enerjisiyle bunu sağlaması ve işte ortalık yangın yeri falan oldu.
Çiple.
İlk bununla başlayalım istiyorum tabii ki. Dünyanın konuştuğu bir konu çünkü. Sen nasıl görüyorsun?
Evet, şimdi çok büyülüydü dediğin gibi Nvidia ve ekürüleri diyelim.
Evet.
E, teknoloji şirketlerinde büyük bir fiyatlama görmüştük zaten. Ve şey vardı, hani bu adamlar tahta algısı vardı ya piyasada.
Hı hı.
Şimdi bu atakla bu kırıldı. Tamam, sen tek başına gidemezsin. Çin dedi ki biz de varız, dur bakalım. Senden daha iyisini yapabiliriz.
Evet.
Şimdi Trump açıklama yaptı ya, dedi uyandık diye. Bizi uyandırdı bu hadise diye.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani o kadar büyüledi ki bu teknoloji şirketlerinin atağı, e, resmen böyle bir tekel, bir imparatorluk çöküşünü izliyoruz şu an.
E, yapay zeka konusunda son iki yılda biz hepimiz böyleydik. Hani bu nedir? Bunlar ne yapıyor? Her gün farklı bir sis-, o sistem tanıtımı oldu. İşte ChatGPT ile başlayan bir sistem bu tabii ama her gün farklı bir özellik tanıttılar ve biz, biz dedik yani bu adamlar ne yapıyor? E, biz de kullanıyoruz tabii gayri ihtiyari. Ama dün olan mevzu ya o kadar da büyük bir mevzu olmamış aslında. Bak adamlar daha iyisini az enerjiyle yapıyor yorum yaptı.
Ve çok daha az maliyette. Evet, şimdi sen bugün mesela bir ChatGPT alacak olsan yirmi dolar paran para vermen lazım.
Hı hı. Evet.
E şimdi bu adamlar ilk başta biraz tabii belli bir süre ücretsizliği de var ama çok daha makul.
Hı hı. Hı hı.
Yani kullanıcı açısından da çok daha ucuz. E, böyle olunca ne olacak? İşte bu abilerin karları düşecek.
Düşecek. Hı hı.
E, unutmamak lazım ama bu tabii şöyle de düşünmek lazım. Bir sektör, yeni bir sektör. Bilirsin şirketler girer. Önce bir tekel olur.
Hı hı.
Güzel bir kar eder. Sonra o kar başkalarının sektöre girmesiyle düşer e, ve bir standartta ilerler.
Hı hı.
Bu iş böyledir.
Pa- o, o pasta bölüşülecek.
Ha, şu an e, pastanın bölüşecek zaman başladı.
Evet.
Bu tabii ilerleyen e, dönemlerde çok farklı şirketlerden çok farklı ataklar da gelebilir. Ama biz hani Amerika açısından ve yatırımcı gözüyle bakacak olursak birincisi bu tekel kırılmış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradaki büyü bozuldu. Ee, elbette ki karşı taraftan da ataklar gelecektir. Muhakkak ki sonuçta muazzam teknoloji bilgileri var bu adamların.
Evet.
Amerika'dan bahsediyorum. Ee, ama bu iş biraz da Trump'ın ekmeğine de yağ sürdü gibi düşünüyorum. Yani sen şöyle düşün, gelmişsin, e, çok iyisin.
Hı.
Çok iyi olduğun yerde e, kendi e, inandığın şeyleri dayatman çok kolay değil. Bir şeylerin bozuluyor olması lazım ki sen söylediklerini e, en azından tabakaya aktarabilesin.
Hı hı. Hı.
Şimdi Trump'ın bu anlamda ekmeğine yağ sürüldü.
Kesinlikle.
Bak kardeşim, karşıda farklı bir güç var.
Hı hı.
O yüzden şimdi Trump ne diyor?
Hı hı.
Amerika diyor güçlü olmalı değil mi? Benim halkım zengin olmalı.
Evet.
Biz işte herkese biz bir şeyler vermeliyiz.
En güçlü biz olmalıyız diyor.
Dünyayı e, bitti.
Hı hı.
E şimdi sen zaten en güçlüysen seni kim dinler abi? Dinlemez ki. Ben zaten güçlüyüm diyor herif.
Hı.
Ama şimdi karşında bir güç çıkınca, çünkü niye?
Hı hı.
Gelecek ne? Teknoloji savaşı. Değil mi?
Evet.
Asıl para oradan akıyor. E şimdi geldiğimiz noktada karşında bir güç çıkmış.
Hı hı.
Haliyle ne olacak? Sen kendi doğrularını artık dayatabileceksin.
Evet.
Trump açısından böyle bir artısı oldu bence.
Hı hı.
E, o yüzden e, bazı işler e, Trump adına daha kolay olacaktır. E, bak son günlerde de söylüyor, faizlerin düşmesi lazım, faizlerin düşmesi lazım. İşte bir yerde e, piyasada bunu dinleyecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden Trump adına olumlu oldu. Dünya adına da sonuçta teknolojik bir gelişme, maliyetler düşüyor vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Olumlu ama o teknoloji şirketlerindeki çalkantı bir süre daha devam edebilir. Bu tabii ileride fırsata döner mi dönmez mi bunu konuşmak için erken.
Zaman gösterecek.
Onu da izleyeceğiz, göreceğiz.
Pekala, Trump faizlerin inmesi lazım dedi. Ee, ve şöyle de bir şey söyledi, bir cümle. Ben dedi faizi Fed'den daha iyi biliyorum. Ve Fed'in bu hafta bir toplantısı var. Beklentin ne?
Evet, şimdi piyasanın genel beklentisi yarın e, faizin sabit kalması yönünde ki e, öyle olacaktır muhtemelen.
Hı hı.
E, çünkü son aldığımız verilerde hem enflasyonda hem istihdam verisinde faiz indirimini destekleyecek bir veri almadık.
Hı hı.
Bu net. Bu bir. İkincisi, Fed e, Trump'ın politikalarının etkisini görmeden de hareket etmeyecektir. Çok acele etmeyecektir.
Evet.
E, mümkün olan en geç sürede faiz indirimine başlayacaktır ki onun için de açıkçası e, verilerin destekliyor olması gerekir. Bunu net söylüyor zaten.
Hı hı.
O yüzden ilk toplantılarda çok bir şey beklememek lazım.
Hı hı.
Tabii nasıl bir yönlendirme yapacak önemli. E, Trump sonrası ilk toplantı olduğu için hani oraya nasıl bir atıfta bulunacak Powell?
Hı hı.
E, orayla ilgili bir beklenti paylaşacak mı, paylaşmayacak mı, yorum ekleyecek mi, eklemeyecek mi? Bunları arıyor olacağız. Yani Trump etkisi Fed'de ne yaratmış?
Evet.
Çünkü bir, son, bir önceki toplantıda biliyorsun Trump'ın yarattığı bir belirsizlikten bahsetmişti ki bütün piyasaları alıp o belirsizliğin içine koymuştu.
Hı hı.
Bunu kırabilecek mi? Bu belirsizliği kırabilirse açıklamalarıyla, ki çok erken belki onu yapamayabilir.
Hı hı.
E, anca piyasa için olumlu olacak kısım o olur. Hani biz Trump geldi gördük, çok endişeli değiliz E, hani o kadar da karamsar değiliz tarzı bir açıklama gelebilirse piyasalar için iyi olur. Ama bunu da beklemek için çok erken diye düşünüyorum. O yüzden akşam Fed'in e, nötr bir Fed akşamı geçirmeyi bekliyorum ben.
Hı hı. Pekala. Şimdi bizim ülkemizdeki Merkez Bankası'na bir bakalım. Ee, beklentiler üzerine biz seninle sohbet ederken sen dört yüz baz puan sürpriz olmaz dedin.
Evet.
Ama dört yüz olmazsa da Mart ayında kesinlikle dört yüzün üzeri olacak dedin.
Evet.
Ve iki yüz elli baz puan bir indirim geldi. yüzde kırk beşte şu an politika faizi.
Evet.
Ne olacak Mart'ta?
Şimdi önce ocağı konuşalım.
Hı.
<clears throat> Ocak'ta ne oldu? Merkez Bankası, evet benim bir beklentim vardı.
Hı hı.
Niye beklentimiz vardı? Şimdi biz önümüzdeki hafta Ocak ayı enflasyon verisini alacağız ki yavaş yavaş piyasada da <clears throat> beklentiler şekilleş, şekillenmeye başladı. dört nokta sıfır yedi, hadi kabaca dört nokta on diyelim, bir enflasyon beklentisi var Ocak ayı için.
Hı hı. Hı hı. Sen bunu söylemiştin.
Evet, biz de dört civarı bir şey bekliyoruz demiştim birkaç hafta önce.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi geçen sene Ocak altı yetmiş, yani iki buçuk puanın üzerinde yıllıkta baz etkisi olacak.
Evet.
Yani bu ne demek? Ee, Ocak ayı enflasyonu geldiğinde yıllık enflasyon kırk ikinin altına gelecek demek.
Hı hı.
Yani merkez geçen hafta dört yüz puan yapsaydı faiz ne olacaktı? İşte kırk üç buçuk olacaktı. Biz zaten haftaya enflasyonumuz kırk ikinin altına gelecek.
Evet.
O yüzden bekliyorduk. Bunu yapmadı.
Hı hı. Hı.
Yapmadığı için burada çok güzel bir mesaj verdi Merkez Bankası. Ben öyle algıladım. Ne diyor?
Hı hı.
Merkez Bankası şunu diyor. Ben veri görmeden hareket etmem.
Evet.
Net verdiği mesaj bu.
Hı hı.
Önden yüklemeli faiz indirmem.
Hı hı.
Önce veriyi alacağım. Sonra şartlar uygunsa faizi indireceğim diyor.
Net kesin olarak görmek istiyor değil mi?
Net. Ben bu mesajı net bir şekilde Merkez Bankası'ndan aldım.
Hı hı.
Şimdi Mart ayındaki toplantıda biz Şubat enflasyonu da göreceğiz ki orada da kabaca iki yetmiş bekliyor piyasa.
Hı hı.
Hani benim beklentim biliyorsun iki iki buçuk aralığı.
Evet.
Ee, belki iki buçuğun altı gelir mi gelmez mi onu Ocak verisinden sonra tartışırız.
Hı hı.
Ama kabaca e, Mart P P K'ya biz kırkın altında enflasyonla gireceğiz. Kabaca söylüyorum.
Hı hı.
Ee, yani şu an kaç enflasyonumuz? İşte faizimiz kırk beş. Yani beş yüz baz puanlık bir orada bir alan açılacak gibi görünüyor.
Hı hı. Mart'a kadar.
Enflasyonda bir beş puanlık farkı olacak faizin. O yüzden Mart'ta faiz indirimi iki yüz ellinin üzerinde olacaktır.
Hı hı.
Tepe noktamız muhtemelen beş yüz. iki yüz elli ile beş yüz arası bir faiz indirimi burada beklenebilir.
Olur mu beş yüz?
Ee, olabilir, alan var.
Hı hı.
Çünkü Merkez Bankası'nın derdi şey değil yani. Çünkü bak biz Mart'ta P P K'dan sonra Mart enflasyonunu da alacağız. Bu sefer otuz sekizlere gelecek.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
E, Nisan'da da P P K var. Orada da mesela belki iki yüz elli yapmayacak.
Hı hı.
Orada belki yüz elli yapacak, iki yüz yapacak. Ya da bunu dört yüz yapacak. Nisan'da belki iki yüz elli ya da üç yüz yapacak.
Yine iki yüz elli bir baz puan olabilir. Evet.
Ya orada o dengeyi sağlayacaktır. Ama Mart'ta kesinlikle iki yüz ellinin üstünde olacaktır.
Tabii ki Ocak ve Şubat enflasyonunda bu beklentilerin haricinde bir şey olursa konu değişir. Ama biz eğer Mart P P K'ya kırkın altında enflasyonla gireceksek beş yüzü beklemek gayet doğal.
Yani orada aslında Merkez Bankası'nın net bir şekilde e, kesin bir şey gördüğünü söylüyorsun. Enflasyon verisi gelsin, ona göre karar vereceğim.
Ben Ocak'ta bu mesajı aldım. Benden önden yüklemeli hiçbir şey beklemeyin.
Hı hı. Hı hı.
Veri gelir, destekler, indiririm. Veri gelir, destekler, indiririm. Bu süreç devam eder.
Hı hı.
Ki aslında mesela Cevdet Akçay'ın da söylediği gibi hani her ay iki yüz elli bekliyorsunuz ama bu beklenti çok gerçekçi değil falan da diyordu.
Evet. Hı
Burada demek istediği aslında veriye odaklanmak lazım.
hı. Hı.
Niye diyorum? Sen şimdi bu aylarda belki baz etkisiyle sert düşüyoruz ama biz belki Nisan'dan sonra o baz etkisinin etkileri azalacak. Ya da yılın ikinci yarısı aynı şeyi konuşmayacağız.
Evet.
Niye? Bir buçuk enflasyon aldığımız aylar oldu. Bir aldığımız ay- aylar oldu.
Evet.
Bakalım biz bunu yakalayabilecek miyiz? Mesela Aralık'ta bir aldın. Gelecek yıl Aralık'ta bir alabilecek misin bu yıl? Anladın mı?
Hı, onu da görmek lazım.
Bunlar mesela soru işareti.
Evet.
O yüzden bazı toplantılarda es geçme durumu bile olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onu da göz ardı etmemek lazım ama özellikle Mart Nisan'da ciddi şekilde baz etkisinden alan ol- olacak. Yani en azından bir e, yedi puana kadar, yedi yüz baz puana kadar Nisan sonu için konuşuyorum, önümüzdeki toplantı için.
Orada da evet. Hı hı. Hı hı.
Kabaca altı yüz elli yedi yüz puan bir indirim beklenebilir iki toplantıda.
Pekala. altı aydır borsamızda on bin iki yüz diye bir veri var.
Evet.
Hedef. Bu on bin iki yüz artık herkes tarafından bilinen, herkes tarafından duyulan. Ya on bin iki yüzü ge- bizim oradan geçmemiz lazım. İşte hareket için on bin iki yüz lazım vesaire. Borsa çok kırılgan. Ben bu sabah canlı yayında Uğur Bey'de aynı soruyu sordum. Sana da sormak istiyorum. İyi bir haber geldiğinde borsada bir hareket pek yok. Ama ufacık kötü bir haber geldiğinde tepe taklak bir borsa görüyoruz.
Olsa da kısıntılı. Evet.
Niye?
Evet. Neden? Şimdi bir kere iştah yok.
Hı hı.
Bak farkındaysan son günlerde hacimlerde de ciddi bir kaybımız var.
Evet.
seksen doksan milyarlarla gidiyoruz.
Hı hı.
Bizim şu an iyi bir piyasadan bahsetmemiz için yüz elli milyar liranın üzerinde hacim görmemiz lazım.
Evet.
Bu hacimlerle işte düşerken de, çünkü kademelerin o kadar boş oluyor ki.
Hı hı.
Ve dikkat et, işte bankacılık artıysa piyasa artı, bankacılık eksiyse piyasa eksi. Diğerlerine sıra bile gelmiyor.
Evet.
Şimdi böyle bir piyasa var. Bu neden kaynaklı?
Hı hı.
İşte bundan kaynaklı. Yani iştah yok, hacim yok, e, para girişin yok. E, hal böyle olunca gidişin de sıkıntılı.
Hı hı.
Ama düşüşün kademelerin çok boş olduğu için hızlı oluyor. Algoritmalar seni bir anda aşağı çekebiliyor. Çok aldanmamak lazım. Tabii geçen hafta mesela faiz indirim bizi on bin iki yüzün üstüne götüremezse süreç biraz uzar demiştik hatırlıyorsan.
Hı hı. Hı hı.
Evet, o iyimser havamızı kırdı, onu söyleyeyim. Belki merkez benim beklediğim gibi biraz fazla bir faiz indirimi yapsaydı mesela belki on bin iki yüzü kırabilirdik ama piyasa beklenti, demek ki piyasa bunu fiyatlamış diye yorumlayacağız.
Hı. Evet, önceden fiyatlamış.
Yani bugün piyasa fena değil. Ee, ama şöyle düşünmek lazım. Günün sonunda bu on bin iki yüz geçilecek.
Hı hı.
Ama buradan mı geç, dönüp geçeceğiz yoksa biraz daha aşağı mı salıp oradan mı dönüp geçeceğiz onu bilmiyoruz.
Hı hı.
E, şimdi burayı destekleyecek henüz bir ışık var mı dersen o da yok. Yani ne para girişimiz var, ne yabancı alımları var. E, yabancının bazı sektörlerde pozisyonlanmasını görüyorsun işte. Bankacılıkta pozisyonlanmadalar, havacılıkta pozisyon, pozitif anlamda söylüyorum.
Evet. Hı hı.
E, ama ilave para girişiyle değil. İşte diyorsun ya düşerken çok düşüyoruz. İşte ne yapıyor? İşte küçük hisselerden çıkıyor, bankacılıkta pozisyon alıyor. Küçük hisselerden çıkıyor, havacılıkta pozisyon alıyor gibi.
Hı hı.
Yani olan parayı çeviriyorsun içeride. Haliyle e, biraz artısın, iki, bir artıyken ertesi gün iki buçuk eksisin falan gibi bir gö- görüntü var.
Var olanı dışarı çeviriyorsun. Hı hı.
E, bu bir süre daha devam edebilir. on bin iki yüz kırıldığında muhtemelen iştah artacaktır. E, çünkü herkes orayı bekliyor.
Evet.
E, yerli oyuncu zaten hala ciddi anlamda alternatif üründe.
Hı hı.
E, oradan vazgeçmek istemiyor. Çünkü iyi kötü sene başında bağladı elli, ellinin üzerinde bir faizle. E, muhtemelen şu an revizelerde kırk beş civarıdır. kırk üç kırk beş diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu her ay e, gerileyerek devam edecek ama hala çok ciddi bir getiri var.
Bu seneliklerde şey oluyor mu peki? Yani me- mesela sene o ilk başında yüzde elli iken anlaşma yaptım bir yıllık. Benim artık yüzde elli mi kalıyor faiz?
Tabii tabii o değişmez.
Şimdi öyle olunca da öyle olunca da adam şimdi borsa bu haldeyken diyor ki ben niye buradaki faizi bırakayım?
Bir yıllık bağladıysan.
Döndüğümde çünkü yüzde elli de ben bulamayacağım. yüzde kırk beş bulacağım.
Tabii.
Böyle de bir durum var aslında.
Tabii kesinlikle.
Bu da insanları aslında bir korkutuyor.
Kesinlikle öyle. E, vazgeçemiyor o yüzden. Tabii e, para piyasası fonunda çok ciddi büyüme var.
Hı hı. Hı hı.
altı kat ki son dönemde hala girişler var oraya. Çünkü piyasa on bin iki yüzü her kıramadığında insanlar boştaki parasını buraya getirmek istemez.
Evet.
İşte vade doluyor mesela değil mi? İşte ya da günlük bağlanıyor. İşte para piyasası fonundan her zaman çıkabiliyorsun.
Hı hı.
Ee, onun da bilgisini vermiş olurum yani. Para piyasası fonu aldığınızda aynı gün nakde dönebiliyorsunuz.
Evet.
E, faizi günlük yazmaya devam ediyor tabii ki.
Hı hı.
E, şimdi insanlar o on bin iki yüz kırılmadıkça ne yapıyor? İşte temkinli olmaya devam ediyor. Parayı getirmiyor. Ama biz on bin iki yüzün üstünde e, kalıcılık görsek mesela bir haftayı orada kapatsak, birkaç gün günlük kapanış alsak muhtemelen insanlar yavaş yavaş bu alana doğru kaymaya da başlayabilir.
Hı hı.
Ama şu an acele etmek istemiyor insanlar. Çünkü burada bekleyeceğime diyor.
Evet.
E zaten aylık yüzde dört beş arası e, bu piyasadan alıyorum diyor. Aylık yüzde dört beş artı. Sen piyasada e, eksi de kapatabilirsin. Yani on bin iki yüz kırılmadığı sürece artı da olman çok zor bu piyasada.
O da var. Hı hı. Zor, evet.
E abi bak şimdi endeks yedi bin sekiz yüz iken Türk Hava Yolları kaç paraydı? Yine bu paraydı. Arada bir bankacılığı biraz ayırabilirsin. Biraz iletişimi ayırabilirsin.
Hı hı.
Biraz sigortayı ayırabilirsin. Onun dışında aman aman yok.
Hı hı.
Hani bankacılıkta da mesela atıyorum garanti yüzde yüz otuz gitmiş ama <clears throat> Yapı Kredi'ye bakıyorsun yüzde kırk gitmiş, kırk beş gitmiş. Hani kendi içinde bile sektörde çok ciddi ayrışma var.
Ayrışıyorlar. Evet.
<clears throat> E şimdi ben bu riski niye alayım hazır yüzde elli varken?
Hı hı.
İşte o yüzden piyasamız gidemiyor. E üstüne bir de yabancı yok. Yabancı hem küreselin etkisiyle yok. Niye? Çünkü dolar endeksin güçlü, faizler hala çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Abi Fed'in Faizi beşin üstündeyken on yıllık tahvil faizleri beş sıfır ikili zirve yapmış. E geldiğin noktada dört elliler, dört altmışlar, işte iki hafta önce dört seksenleri konuşuyorduk. E Fed'in faizi dört yirmi beş değil mi? Yani zirveden ne kadar uzakta Fed'in faizi ama şey on yıllık tahviller zirveye ne kadar yakın.
Hı hı.
Yani bu ortamların düzelmesi lazım ki bu burada da bir güç olsun.
Evet.
Para girişi yok, o yüzden gidemiyoruz. Yoksa aslında bir hikayemiz var ama süreç biraz uzayacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Temelde işte bu iki sebepten dolayı içerideki oyuncu para sokamıyor. Ciddi bir alternatif var ve burada ciddi bir direnç var aşamadığımız.
Hı hı.
E, yurt dışından para gelmiyor çünkü konjektür yurt dışında çok buna müsait değil gibi.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş artık bu işin e, tersine dönmesi lazım. Ama bu iş e, böyle giderse yılın ikinci yarısı ilk yarısından çok daha iyi olur.
Evet.
E, ama çok ikinci yarıya kalır mı kalmaz mı? Şu an piyasanın böyle bir beklentisi oluşmuş gibi. Hani ikinci yarıya biraz e, hazır, evet, çünkü ikinci yarıda artık faizler biraz geri çekilmiş olacak.
Herkes ona bir hazırlanmış gibi.
Belki yurt dışı konjektür buna elverişli olacak. O yüzden daha iştahlı bir piyasa görebiliriz diye bekliyor gibi bir algı var ama çok o kadar da uzamasını beklemiyorum.
Hı hı.
Çünkü yılın ilk yarısında zaten güçlü faiz indirimleri olacaksa bizde de e, küreselde de artık yavaş yavaş bazı şeyler rayına oturacaktır.
Evet. Hı hı.
Biz belki ikinci çeyrekte mesela bu fiyatlamayı ciddi anlamda da görebiliriz. Ama tabii şimdiden konuşmak çok erken ama on bin iki yüz kırılmadığı sürece endeksten de çok bir şey beklememek lazım.
Peki abi, çok teşekkür ederim. Gündemi beraber eee, değerlendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Tüm yorumlarını aldık. Eklemek istediğin bir şey?
Yo, dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. Ee, bazı sektörlerin, bak sen de iki üç hafta önce konuşmuştuk sektörleri sorduğunda, bankacılık demiştik, iletişim bu sene iyi olur demiştik.
Hı hı.
Mesela ikisinde son haftalarda pozitif bir ayrışma görüyorum.
Evet.
Yani burada sektör analizlerini iyi yapmak lazım. Tabii ki kendi içinde de hisseleri iyi seçmek lazım. Çünkü sektörün de her hisseleri çok gidemiyor.
Hı hı.
Biraz ona göre hareket etmek lazım. Yani piyasaya, piyasa neye el veriyorsa o yönde hareket etmek lazım. Şu an piyasa bazı sektörlerle ayakta kalıyor e, ve biraz daha böyle kısa vade pozisyonlarda daha sıcak piyasa.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Yani al bekle piyasası henüz oluşmuş değil.
Hı hı.
Onu da göz ardı etmemek lazım. on bin iki yüz kırılmadıkça da temkinli olmakta fayda var. Ama on bin iki yüz üzerinde de kapanışlarla birlikte artık Allah ne verdiyse de almak lazım.
Çok teşekkür ediyorum Aziz abicim. Aziz Kaçmaz ile Gündem Özel programının sonuna gelmiş olduk. YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu videoların her birinin sizlere bir hizmet olduğunu tekrardan hatırlatmakta fayda var. Haftaya çarşamba saat on yedide tekrardan görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.